Pıtırcıkları kanalına.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle korku video.
Bugün bugün parm bugün parmağı kırık Poyraz'la korku videoları izliyoruz.
İşte bu be. Neyse arkadaşlar, her taraf karanlık.
Parmağı kırık hayat çok güzel geldi değil mi kulağa?
Evet. Bu arada e, arkadaşlar yani kırık değil, çatlaktı bu arada. Short videosunu short videosunu yok, çatlak.
Kırık kırık. Kırık kırık.
Çatlak.
Kırık kırık.
Yapıştırmayayım bak şimdi. <laughs>
Yapıştıramazsın ki sağ elin gitti.
Ben de sırayla yapıştırdım. Neyse arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim.
O sağ benim sol.
Her taraf karanlık. Perdeyi kapattık. Gece saat kaç? Gece saat on buçuk. Biz niye izliyoruz? Bütün eziyetler bize.
Çünkü malız.
Doğrudur. Arkadaşlar bu videoya on bir abartıyorum lan.
on bir.
yirmi like gelsin.
Tamam.
İzleyiciler. Tamam efendim.
Ya on bir de olur aslında yapmak istersen.
yirmi like hadi. Biraz
yirmi yapar mısınız bilmiyorum ama on bir gelsin.
on bir ya da on beş ya da yirmi, hadi bismillah.
Tabii efendim.
Herkese selam olsun dostlarım.
otuz bir like'ımız geçmek üzere, lütfen yardım edin. otuz birde kalmak istemiyorum.
Hoş geldiniz.
Bir daha bir daha beğeni atma çünkü otuz birde kalan. Dınının,
Hayır, ben senin o beyinsizliğini...
Tamam hadi tamam tamam.
Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar o oynayacağız. Ne dedi ne dedi? O oynayacağız. It oynayacağız. It.
Oha, ne diyor bu?
Amerikanca it o demek ya. Bir tane palyaço var.
Arkadaşlar bu sefer yüzümüzü gözüktürmeyeceğiz.
Amerika'da
Sesten anlayın. Tabii efendim.
bir tane palyaço var. Pennywise diye.
İğrenç tamam.
Pennywise'ı bilir misiniz arkadaşlar? İşte onunla oyunu oynayacağız. Dead Park.
Ben bunu oynadım.
Ölüm Parkı. Ölüm Parkı'nda Dead Park'a karşı mücadele edeceğiz.
Çok kolay.
Şimdiden iyi seyirler. Eğer bu videoyu beğenirsen özel bir güce sahip ol dostum.
Kardeşim bile oynadı üç yaşında. Aynen aynen.
Aynen. Ne kanka o? Uyarı. Cumsla aniden korkunçlu başına falan çıkıyor. Ona göre arkadaşlar. Bir daha bak.
Jump scare. Jump scare.
Arkadaşlar abone olsanıza.
Jump scare.
Arkadaşlar abone olsanıza.
Yes.
He.
Aynen aynen.
Aynen abi.
Parktan başladık arkadaşlar. Pennywise'le teke tek atacağım. Bakalım. Bakalım.
Bismillah.
Birader gecenin bu saatinde kim çalıyor kapıyı? Anamız var başımız var lan. Bu ne? Oo altın altın falan filan dersin. Bu ne?
Yatağın altına girmesi gerekiyor.
Yatağın altına saklan.
Aa bunu, bunu oynamıştık.
Evet arkadaşlar, kanalda oynamadık ama biz kardeşimin tabletinde oynadık.
Oğlum bu ne? Odama kim girdi birader? Anne! Geri zekalı yatağın altına bakmıyor.
<laughs>
Bakıyormuş bir anda böyle var altına sıçarım ha.
Kardeşim bile ilk bölümü geçti yani.
Başkan sen benim odama girdin ya, ben de senin başka birine.
Lan yok, ben oynadım o bölümü, çaktırma.
Aç kapı şimdi değil mi?
Yok, sen yokken oynadı.
Olmaz ya, saçmalık.
Evet böyle gidiyoruz.
Sen yokken Yağız buraya geçti.
Evet. Evet. Böyle gidiyoruz. Arkadaşlar bir tane bilet vardı.
Lan ben niye anlatıyorum, izleyin ya.
Başkan bu lavuk kim ya?
Ama kağıdı koyuyoruz tren garına.
Başımıza bir iş gelmesin.
Arkadaşlar bu lavuk bizi öldürmek için şurada gizli çekici var.
Bakalım göster. Hangi tuşla gösteriyor? Lavuk nerede acaba ya? Trene gidelim trene.
Evet, tren
Trencilik yapacağız.
trenin oraya buraya kağıdı koyuyoruz arkadaşlar.
Bu P
Sonra da tren kalkıyor, evet böyle.
Lan benim tipe bak.
Bu P I Ç var ya, bu P I Ç.
Tren nerede havaya uçtu?
Evet.
Gel buraya. Buraya gel.
Nefret ediyorum ben bu P I Ç'den.
Ahşabı ne yapacağız birader? Görmedi ki. Nereye gidiyor lan o?
Bir de üzerimize atıyormuş kanka.
Gitti o. Şuraya baktı.
Hayvan oğlum o, gitme yanına, hayvan o.
O gidiyor. Birader bunun arkasında ne yazıyor ya? Ne yapacağız şimdi?
Lan gibi.
Oo bir şey var parlıyor bak.
Oğlum.
Nasıl alacağız onu?
Korkak!
Kanka kaçta oynuyoruz biliyor musunuz? On buçukta oynuyoruz birader.
Saat on buçukta oynamamıza rağmen hiç korkunç değil.
Lan!
Oğlum bundan korktuysan valla senden
Yok ya.
Nasıl geldi? Nasıl geldi?
adam olmaz.
Yok kanka, ayağıma bir şey değdi de.
Sinsi. Ben orada bir şeyle ilgileniyorum, arkadan geldi.
Ayağın değen tek şey benim bacağım Poyraz.
Arkadan vurdu. Gelsin paralar. Ödüm bir yerime kaçmış olabilir. Oğlum ya ben bu oyunları sevmiyorum işte ya. Abi benim direkt oyunu geçmem gerekiyor. Dur bakalım.
Arkadaşlar bir kere adamın oynadığı en az korkunç oyun bu, bir de sevmiyorum diyor.
Çözeceğiz, çözeceğiz, çözeceğiz. Aha bura nere? Ee?
Ne?
E ne yapayım bunu?
Adamın en az oynadığı en az korku, korkunç korku oyunu bu.
Bir dakika dur bakayım. Ne yapacağım bunu peki? De- delik varsa ne yapacağım bu deliği?
Hmm.
Ya parayı ne yapacağım birader? Tekerlekli tekne ne birader?
Allah'ım sen bana sabır ver.
Oha bir şey var, bir şey var.
Ben bekleseniz de ben yanıma şunu alayım. Yoksa ben altı basacağım.
Bence bu bir dakika yemek için.
Vay.
Bence ne diyor
Ama biz bunu oynadık ya, nasıl korkacağız ya?
Biz bunu oynadık da Poyraz belki sanki e, peluş oynayacak kadar korkmuş gibi.
lan bu?
Yok ya, terledim.
Yemek için ne birader?
Ben zaten biliyorum.
Köpek mi var? Anam bu ne? Aç! Aha az önceki yer. Hani paranı ne yapacak? Kevin'in cebi yoktur baba. Arkamda beni öldürecek bir palyaço var. Benim o buradan kurtulmam gerekiyor. Para önemli değil. Yani bu ne? Kardeş.
Kırık kondu.
Ne yapayım yani? Bak bak izle şimdi. İzle.
Palyaço geliyor.
Hayır abi. Ay ananı avradını ya.
Ya.
Oğlum kula... otuz beş yetmiş sekiz.
<laughs> Tipe bak ya.
Unuttum onu şimdi. Aa! Beni bırak. Bırak. Ben gitti değil mi lavuk?
Bari buna korkunç diyen varsa adam değildir.
Başım döndü. otuz beş yetmiş sekiz. Aa!
Abi ne korkuyorsun ya? Koskoca adamsın.
Vallahi
Arkamda değilsin, arkamda değilsin.
bir de arkasını dön.
Aa!
Arkamdasın, arkamdasın.
otuz beş yetmiş sekiz.
Arkasını dönünce bir de yakalayayım, vallahi altıma sıçıyorum.
Kodu hızlıca yazamam ki. Birader bu lavuk nasıl peşinden defolup gidecek?
Lan.
Yumruk atabiliyoruz mu? Allah'ım sen yardım et. Koştum Allah, koştum Allah, koştum Allah, koştum Allah.
<laughs> Arkadaşlar Poyraz şu an gözünü kapatıyor.
Kaç, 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 kaç. Bırak peşimi be hain mutant. Oğlum lavuk hızlandı.
Koş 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 koş.
Amen. Beni bırak. Abi.
Ya vallahi jumpscare korkunç değil.
Ya abi aç kapıyı aç ama aç. Ah. Yönetime girdik beyler. Şimdi ne yapacağımı inanın ben de bilmiyorum. İkinci kata çıkın diyor.
Ne biçim yönetim lan bu?
Bak, ayak... Aa!
Onu.
Oğlum ben niye bir evden
Ne titriyorsun
<laughs>
başlıyorum ya?
oğlum?
Dur bir şey öğrenmem lazım. Ben saklanabiliyor muyum mesela?
Geberdim lan burada.
Hani mesela dolaba sak... Ananı... Ooo, anahtar aldık. Selamünaleyküm.
Labirent gibi yönetim yapmış adamlar.
Bir tane kız var ya, hayvan gibi şey.
Bu ne? Aa, ananı satayım ananı. Ne oluyor ne oluyor?
Korkma canavar geliyor Poyraz.
Saklan birader. Ananı gel! Gel! Dolabı dolabı. Ah, göremez beni burada. Göremez, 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 göremez. Git ne olur, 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 git. Git, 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 git. Yokum burada, yokum burada, yokum. Oh man. O ne ya başkan?
Bismillah de abi. Abi bismillah de.
Ne yapıyorsun be birader burada?
Hiçbir şey bismillah demeden başlamaz.
Bismillah de şerefsiz.
Aa! Ne diyorsun lan?
İçeride kaldın kardeş.
<laughs>
Şimdi bakayım taktik işe yarıyor mu?
Paylançoyu şerefsiz dedim.
Aa, beyin bedava.
Valla paylançoyu şerefsiz diyecek kadar az korkuyorum.
<laughs> Kaçtık kardeş.
Kapı.
Geri geldim kardeş.
Bu adamda şeref yok.
<laughs> Dayı ne oldu dayı? Dayı beynimin yüzde yüzünü kullandım ve hiçbir şey elde edemedim.
Şerefsiz paylanço. Bak şerefsiz değil. Şerefsiz.
Şimdi sorarım sizlere gençler.
Şeref yok bu adamın.
Bak buradayım bak. Bak bak buradayım bak. Bak bak buradayım bak.
Abi nah çekme.
Gel gel. Bırakın gelsin gel hadi gel gel. Bak buradayım bak. Bak buradayım bak bak. Bak arkandayım bak.
Bir gelse altına sıçar.
Dur. Aa!
Hı?
Gir içeri gir. Ha, aa buradayım bak buradayım bak. Bak buradayım bak.
Ya!
Abi nah çekme.
Bak buradayım bak bak. Bak buradayım bak arkandayım gel.
Bir gelse altına sıçar.
Aa! Lan tab çalışmıyor.
Vay.
Oğlum benim oyunum bozuldu lan bir dakika. Başkan.
Kanka burası karanlık.
Üstümdeki başımdakileri mi bırak? Oğlum o musluklar patladı ya.
Ha, biz içeride oynamışlar.
Benim
Arkadaşlar bekleyin. Ben gidiyorum. Ben gider.
Poyraz beni yalnız bırak.
Kanka ne lan bu?
Şaka.
Kanka dur.
Korkar mıyım ben?
Efendim? Tamam bir dakika.
Poyraz senin gibi adam olmaz olsun.
Ay bizim videolarda. Allah. Vink. Kanka artık artık küfür etmiyor.
Poyraz.
Biliyorsunuz zaten küfür etmiyoruz. Aynen aynen.
Bak mesela şerefsiz yerine şerefsiz diyoruz.
Bu arada sen her küfür ettiğinde, kötü şikayet ettiğinde sansür yapacağım. Mike diye. Hadi.
Arkadaşlar bu arada şerefsiz yerine şerefsiz diyoruz.
Mike.
Yani şeref olmayan, şerefi olmayan kişi demek.
Mike. Hı hı. Evet evet.
Karıştırmayın, küfür değil yani.
Evet evet. Küfürlere demiyorum ben, kötü sözlere diyorum.
Arkadaşlar bu arada
Bizim kanalı.
adam değilsin oğlum sen. Adam değilsin. Adam olmaz senden. Hadi tombişto.
anahtarlar kapıları açmıyor başkan.
Lan kanka ben yirmi kiloyum, sen kırk beş kilosun değil mi?
Normalde üstümüzden ayrılmaz. Bizim yüzümüze bakmıyor birader.
otuz kilosun beyinsiz.
Tavuk. Ben anlamadım.
Acı ben
O! Mike.
Allah Allah. Bir senaryolar var ama.
Acı ben de elli kiloyum. Ya sen sansürü çok genç yapıyorsun.
Aynen John Wayne.
Aa labirente geçtim lan, nasıl oldu?
Hayatımda gördüğüm en geç.
Oğlum ben bir şey...
O labirent çok en korkunç yer.
Benim palyaço biz mi öldürdük acaba başkan? Ben yumruk koydum bir tane ama palyaço...
Poyraz altına sıçmaya hazırlan.
Palyaço işte böyle işitirim, altını işitirim.
<laughs>
Palyaço adam değil kardeşim. Bak karşımıza çıkacak delikanlılığı kalmamış adamın. Palyaço... Ananı avradını! Lafımı geri aldım kardeşim.
Hadi abla.
Kaç!
Abi ben seni...
<laughs>
Abi küfret lan.
Var ya. Arkadaş ben
Kaç!
Geberdi.
Zıpla! Zıpla! Zıpla!
Oyunda zıplama tuşu yok.
Sen beni öldürdün.
Oyun...
Hayatta bıraktın. Gel gel. Bırakın gel gel hele gel gel.
Bu oyunda zıplama tuşu mu vardı?
Kaç! Allah! Sağ, sol.
her an altımıza sıçabiliriz.
Aralarda aralarda eğil.
Ben sıçmam.
Eğil kaç kaç kaç.
Kuzenim çok korkak biriymiş. Hayatımın daha bu yılında öğrendim bunu.
Bu ne bu ne bu ne?
Bana korkak olmadığını söyleyip dururdu ama artık korkak olduğunu düşünmeliydi.
Aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı. Geliyor mu lavuk? Geliyor. Sağ mı sol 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 sol.
Kaç abi o zaman?
Lan bu ne?
Ben ne bu?
Aa, no!
Öldün. Öldün. Ne oldu?
Ya benim adam beni öldüremiyor birader tam olarak. Pennywise öldürür dünyada bırakır kardeşim, bu ne ya? Keyif almıyorum ama sürekli olarak bu sirkülasyon devam edecek belli ki. Heyecan yapma. Heyecan yapma.
Ter döküyor.
Senin ananı avradını. Çok yakında lavuk, çok yakında lavuk, çok yakında.
Ya abla!
Ya küfretme.
Hadi.
Lan bura nere? Bura nere birader? Daha bambaşka bir yere geldik biz. Başka uç, sandalye uçuyor ya. Hediye var. Eyvallah. Ananı avradını hediyene sokayım senin.
Vay.
Hediyene sokarım senin hediyene.
Vay.
Ee, abi küfretme. <laughs> Telif vermeyin.
Telif la.
Telif yemek istemiyoruz lütfen. Yeah. Zaten bir korku videosunda küfretmese şaşarım. Bir de bir şey söyleyeceğim. Etten bir yere geldi bu adam ya.
Komik değil. Oğlum havada uçuyor bizim lavuk. Lan çıkış sizin arka, arkasında. Allah Allah. Böyle oğlum.
Kesin korku bir şey çıkacak.
Normal bir korku çıkış değil bu.
Vay ananı avradını ya.
Korku çıkacak.
Ya kardeşim. Daha demin neredeydim ben ya?
Yerde kafatası görmüş olabilir.
Bak arkamızı dönüyorum.
Hı.
Bak. Ama hepsi aynı. Girişim. Ya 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 ya.
Ben birazdan korkunç bir şey çıkacağını biliyorum.
İçim daraldı be birader. Vallahi birader kaç tur attım ben bilmiyorum ya.
Neyin girişi?
Çıkacak.
Ee, ne oldu birader anlamadım ki.
Geçene mi?
Depo anahtarı aldık, depo nerede? Kaydet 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 kaydet. Evet kaydetmek istiyorum. Ananı avradını ananı.
Ya.
Ne oldu? Geriden geçtim o
Ya!
<laughs>
çe. Ya da sen ya.
Allah sana.
Telif abi.
Allah geliyor.
Bro no.
Gelme buraya birader.
No bro.
Altın, altımıza sıçabiliriz.
Bunu saklanabiliyor mu?
Ben altıma sıçmam.
Tamam.
Ben korkmadım. Yani oynamayı beceremem ama korkmayı, korkmamayı becerebilirim. Poyraz'da oynamayı becerebilirim ama korkmamayı beceremem.
Allah!
Çok zıt karakterlerimiz var.
Lavuk, lavuğun üstüne kapıyı kapattım.
Ama kuzeniz.
Ya Aa! Sen açmıyordun onu be birader. Vanayı buraya takabiliriz. Öyle orayı.
Kaç dakika kalmış burada?
Aynen. John Wayne'ın değil mi? Beynimin yüzde
dokuz dakika.
E, bu adam level atlamış paylanço.
ya aynen öyle John Wayne. Ananı ağlattım oğlum.
Ya ama!
Beyinlen.
Ne oldu?
Abi!
Bu ne?
Abi.
Beyinlenmiş bu.
Levi ne yapabilirim ki ben? Levi ile ilgili bir aklıma bir şey gelmiyor.
E, paylançonun beyin kazanma ihtimali var.
Nereden geldi? Allah Levi, Mevi ben abi anonim oynuyorum ha.
Zombiye beyin yedirmişler.
Hı.
Beyinli olmuş.
Oo.
Bu paylançoyu çıplak görsek <laughs> acaba göbekli midir yoksa göbekli midir yoksa twerk atacak kadar büyük poposu var mı?
Bu ne? Çalıştı. E ne oldu? Ne yapacağım bunu? Aç kapıyı aç. Aa ne yaptın lan? Lan aç.
Denenen. Hey hey.
Oğlum bala göte geçtim ha. Oğlum neresi acaba ya birader?
Ne?
Allah! Hocam benim oyun bozuk ha.
İstersen video biliyorsun.
Allah!
Arkadaşlar bu videoda ama bir dakika kalmış ya.
Hayır, bu videodan bu videodan bu kadar olmasın.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu tür videonun devamı gelsin istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Aa, ben burayı çarptım.
Tamam efendim.
Lütfen abone olun, çok fakiriz.
Oğlum bu ne?
Arkadaşlar ardından hemen bir tane daha gelsin mi?
Et parçası vardı ha. Baba ben stres oldum ya. Yine benim oyun bozuk oyun ya bak. Bak. Bak öldü adam. Ölmüyor ama anladınız mı mevzuyu? Ya kurtar beni be kardeşim be. Hayır, benim oyunda görsel sıkıntılar da var galiba. Nasıl girdiğimizi unuttum ki çıkayım. Şurada değil mi çıkış? Oğlum burada değil mi çıkış? Burada böyle köpek vardı birader ya sanki. Neredeyim bu gevşek nerede birader? Kardeşim bu köpeği besleyeceğim de bu köpeği yemeği nereden bulacağım ben? Galiba anlamadım ki ya. Aga beni yemek bulmam. Diyemiyorum ama.
Arkadaşlar bu videoda sizler kalsın.
Yemeği bulamadım.
Bir, bir tane daha hemen peş peşe gelmesini istiyorum.
Şuradaki tipi gördünüz mü?
Arkadaşlar bir tane daha böyle ar, ar,
Bu tip dünyalara bedel.
hadi hemen iki dakika sonra bir edit yapan sonra videonun gelmesini istiyorsunuz beğenin. Tabii efendim. Hadi bay bay.
Bay bay.
Sevgiler sizinle kalsın.
Bing.